Merhaba, bu videoda Web iki nokta sıfır araçlarından biri olan Mentimeter'ı inceleyeceğiz. Mentimeter, eğlenceli ve interaktif sunumlar hazırlamanızı sağlayan platformdur. Sunumunuzun istediğiniz bir yerinde karşınızda sizi dinleyen insanların fikirlerini alıp anında ekrana yansıtabileceğiniz gibi hızlı bir oylama, pratik bir anket yaparak sonuçlarını grafiksel olarak gösterebilirsiniz. Mentimeter'ın katılımcılara sunabileceğiniz interaktif arayüzlerinden bazıları çoktan seçmeli sorular, kelime bulutu, quiz, açık uçlu sorulardır. Ücretsiz kullanılabilir ve interaktif sunumunuza sınırsız katılım sağlayabilirsiniz. Web tarayıcınızın adres çubuğuna mentimeter nokta com yazarak Mentimeter web sayfasına ulaşabilirsiniz. Sign Up butonuna tıklayarak Mentimeter'da hesap oluşturalım. Mentimeter'da e-posta adresiniz, Facebook hesabınız ya da Google hesabınız ile hesap oluşturabilirsiniz. İ Ü C kurumsal e-posta hesabınız Google tabanlı olduğu için Sign Up with Google butonuna tıklayarak hesap oluşturabilirsiniz. Hesap oluşturduktan sonra karşınıza çıkan pencere neden Mentimeter'ı kullanacağınızı sormakta. Education yani eğitim seçeneğini seçelim. Sonrasında eğitimdeki rolünüz sorulmakta. İstediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Higher Education'ı seçelim ve Save Selection butonuna tıklayalım. Burada Mentimeter'ı kullanmanızdaki ana hedef sorulmakta. Training or Educating yani eğitim öğretimi seçelim. Son olarak Save Selection butonuna tıklayarak seçimleri kayıt edelim. Açılan pencerede üyelik seçeneğini sormakta ve neler yapabileceğinize dair bilgi vermekte. Free yani ücretsiz kullanımda sınırsız sayıda dinleyici katılabilir, sınırsız sayıda sunum hazırlayabilirsiniz. Ayrıca sunumlarınızda en fazla iki adet soru slaytı ve beş adet quiz slaytı ekleyebilirsiniz. Continue with Free butonuna tıklayalım. İsterseniz diğer seçenekleri seçerek ücretli şekilde de kullanabilirsiniz. Bu pencereyi şimdilik kapatalım. Sağ üst köşeden profilinize ulaşabilirsiniz. Settings ayarlar kısmından hesabınız ile ilgili şifre ve benzeri değişiklikleri yapabilirsiniz. Aşağıda Team yani ekip ile ilgili seçenekler yer almakta. Öğrencilerinizle birlikte ekip oluşturmak ve sunumlar hazırlamak isterseniz ücretli sürümlerden herhangi birini hesabınızı yükseltmeniz gerekir. Aksi takdirde ücretsiz sürümde ekip oluşturamaz ve bu seçenekleri kullanamazsınız. Hemen yanında yer alan soru işareti butonuna tıklayarak nasıl kullanacağınıza dair eğitici videoları izleyebilirsiniz.
Sol menüde yer alan My Presentations kısmından hazırlamış olduğunuz sunumları listeleyebilirsiniz. Inspirations kısmından ise size ilham olabilecek hazır şablonlara ulaşabilirsiniz. Branding and Colors daha çok ücretli sürüm kullananları ilgilendiren bir kısımdır. Daha kişiselleştirilmiş araçlar yer almakta. My Presentations'a gelelim ve New Presentations butonuna tıklayalım. Böylece çalışma sayfası arayüzü açılıyor. Sağ panelde yer alan Type seçeneğinden nasıl bir sunum hazırlamak istediğinizi seçmeniz bekleniyor. Örneğin çoktan seçmeli, kelime bulutu, açık uçlu, ölçek, sıralama, soru cevap gibi seçenekler mevcut. Quiz Competitions kısmından ise öğrencilerinizin nasıl cevap vermelerini istediğinizi seçebilirsiniz. Cevabı seçme ve cevabı yazma gibi. Content Slides kısmından slaytlarınızın içerisinde yer alacak olan başlıkların, paragrafların, sıralamaların, fotoğrafların, videoların ve benzerlerinin nasıl yer alacağını seçebilirsiniz. Advanced Questions kısmından ise öğrencilerinizden alınan cevapların puanlamasının nasıl yapılacağını seçebilirsiniz. Örneğin yüz puan üzerinden değerlendirebilir, grafik üzerinde gösterebilir, kazananı gösterebilir ya da sunum farklı konumlardan dinleniliyorsa konum gösterilebilir. Content seçeneğinin içeriği Type'de yapmış olduğunuz seçime göre değişiklik göstermektedir. Custom seçeneğinde ise genel ayarlar mevcut. Bu kısımda herhangi bir değişiklik yapılmasına gerek olmamaktadır. Örneğin Web iki nokta sıfır araçları ile ilgili bir sunum yaptığınızı düşünün ve sunumunuzun bir bölümünde öğrencilerinizden Web iki nokta sıfır araçlarının derse katkısına dair düşüncelerini öğrenmek istiyorsunuzdur. Mentimeter'da hazırlayacağınız bir soru slaytını sunumunuza ekleyerek kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Bunun için öncelikle Type'a gelelim ve çoktan seçmeli seçeneğini seçelim. Otomatik olarak bizi Content kısmına yönlendirdi. Gerekli değişiklikleri yapalım. Your Questions kısmına öğrencilerinize sormak istediğiniz sorunuzu yazalım. Sizce Web iki nokta sıfır araçları dersinize olumlu bir katkı sağlıyor mu sorusunu yazdıktan sonra Options yani seçenekler kısmına düzenleyelim. Option bir için evet her açıdan, Option iki için evet bazı yönlerden, Option üç için belki katkısı olabilir yazalım.
Ve bir seçenek daha eklemek için Add Another Options'a tıklayalım. Option dört için hayır, hiçbir katkısı yok yazalım. Image kısmından isterseniz resim ekleyebilir ya da bu alanı boş bırakabilirsiniz. Result Layout kısmından ise dinleyici sonuçlarının nasıl görünmesini istediğinizi seçebilirsiniz. Bars yani sütun grafiği şeklinde, donut, pasta dilimi ya da noktasal yoğunluk şeklinde gösterebilirsiniz. Son olarak Extra seçeneğinden doğru cevabı göster gerekli ise aktif hale getirebilirsiniz. Şu an inaktif olarak kalsın. Sonuçları yüzde olarak göster butonunu aktif hale getirelim. Son olarak da katılımcıların birden çok seçenek seçmesine izin ver butonunu eğer gerekli ise aktif hale getirebilirsiniz. Şu an inaktif olarak kalsın. Soru sunumunuz artık hazır. Öğrencilerinizle paylaşım yapabilmek için sağ üstte yer alan Share butonuna tıklayalım. Öğrencilerinizle sunumunuzun kodunu, linkini ya da Q R kodunu paylaşabilirsiniz. Öğrencileriniz bilgisayarlarının, tablet ya da telefonlarının tarayıcı adres çubuklarına menti nokta com yazdıktan sonra kodu girerek de ulaşım sağlayabilirler. Son olarak öğrencilerinizden verileri almaya başlamadan önce mutlaka sağ üst köşede yer alan Present butonuna tıklamalısınız. Öğrencilerinizden alacağınız cevaplara göre pasta dilimine ait veriler anlık olarak değişmektedir. Ankete kaç kişinin katıldığını sağ alt köşeden takip edebilirsiniz.